Merhaba arkadaşlar. beş adet şans yıldızımız var. beş adet şans yıldızını kazıyoruz. Bakalım şans yıldızında şansımız nasıl? Bu sıramız boş. Evet, boş bu sırada. Evet, bu sırada boş. Evet, bu sırada boş. Bonuslara bakalım. Bonusta cüzdan. İlk kartımız boş. İkinci kartımız kazıyoruz. Evet. İki tane anahtarımız var ama üçüncüsü yok. Bu sırada boş. <clears throat> Bu sırada boş. Son sıramız da boş. Evet, burada para ödülümüz var. yirmi T L. Geçenlerde beş yüz T L bulmuştuk. Evet, yirmi T L çıktı buradan. Evet, ilk sıra boş. İkinci sıra boş. Evet, üçüncü sıra boş. Evet, son sırada boş. Evet, bonus kısmı da boş. Evet, son iki tane. Evet, burada üç tane anahtarı bulduk arkadaşlar. Anahtar elli T L veriyor. Evet, üç anahtar daha bulduk. yüz T L oldu. Evet, üç anahtar daha çıktı. yüz elli T L oldu. Evet, üç anahtar daha çıktı. iki yüz T L oldu. elli, yüz, yüz elli, iki yüz. Evet. Bonuslara bakalım. Bonusta taç var. Evet, buradan iki yüz T L çıktı arkadaşlar. Son kartımız. Evet, bir atnalı daha olsaydı yüz T L olacaktı ilk sıra. Evet, birinci sıra, ikinci sıra boş. Üçüncü sıra boş. Şunlarda üç tane yonca olsaydı iki yüz T L olacaktı.
Son sıramız da boş. Evet. Bonus kısmı da boş. Evet. Bonus kısmında da ev çıktı. beş tane kazıdık arkadaşlar. yüz T L iki yüz yirmi lira çıktı. Evet. Bu da enteresan, evet. Hepsinde de anahtar çıktı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoma baktığınız için teşekkür ediyorum.